Yoksa herkes öldürür sevdiğini Kulak verin bu dediklerime Herkes öldürebilir sevdiğini Kimi bir bakışıyla yapar bunu Kimi dal kabukça sözlerle Korkaklar öpücüğüyle öldürür Yürekliler kılıç darbeleriyle Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Çevretli ellerle öldürür kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır, çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye ölmez. Ama herkes...